2, 1, buyurun.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı İhale ve İdari İşler Şube Müdürlüğü'nün ihale dosyasını hazırlamış olduğu 2025 Taksim 168 99 46 ihale kayıt numaralı NPK'lı sıvı organomineral ve sıvı mikrobiyal gübre mal alımı işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık ihale usulü ve e-ihale olarak yapılacaktır. İhalemize katılım amacıyla elektronik kamu alımları platformu üzerinden döküman indiren istekli olabilecek firma sayısı 7 olup son teklif verme saatine kadar elektronik ortam üzerinden e-teklif veren istekli sayısı 2'dir. İhalemizin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. İhalemizin yaklaşık maliyeti 49 milyon 500 bin Türk lirasıdır. İhalemize e-teklif veren firmaların isimlerini açıklıyorum. Birinci firmamız Belplus Ankara Termoplastik ve Bakım Onarım Hizmetleri Anonim Şirketi. İkinci firmamız Tat Atık Yönetimi İnşaat Taşımacılık Tekstil ve Gıda Ticaret Limited Şirketi. İhalemize e-teklif veren isteklerin sırasıyla geçici teminatlarının uygunluk durumu ve EKAP üzerinden yapılan sorgulamalara göre ihale tarihi itibariyle ihalelere katılmaktan yasaklı olup olmadıkları ile kesinleşmiş vergi ve sosyal güvenlik prim borçlarının bulunup bulunmadığı kontrol edilerek teklif bedellerini açıklıyorum. Belplus geçici teklif tutarı. Oraya bir daha bakacağız.
Teminat kim vermiş? Tamam.
Bir şeyin ekranın başına gidebilir miyiz?
Tarihi.
Bak açmıyor mu? Hı.
Hı. Önce teklif tutarından gidelim, sonra şeye söyleriz.
Tamam.
Belplus 43 milyon 200 bin Türk lirası.
Şimdi burada teminat detayını görüntüleyeceğim ya.
Tamam.
Ama niye görüntüleyemiyorum? Buraya atıyor.
Şu nakit mi yatırıyor acaba?
Şu alttaki nakit yatırmış olabilir.
Bir baksana evet.
Nakit mi yatırıyor?
Hı hı.
Evet, nakit
Nasip mi?
Nakit yatırmış.
yatırmış ya.
Geçici teminat 1 milyon 350 bin Türk lirası.
Uygundur.
Tamam, 1296 uygun.
Evet.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Uygunu seçiyorum.
Evet.
Teyitler zaten yasaklı değil galiba. Evet. Şimdi
Vergi borcu. Şu an vergi borcunu sorguluyor.
SGK
İşte bu bahsettiğim şey bu.
Hmm. Hmm.
Bulunmadığı tespit edilmiştir.
Nasıl?
18-11 itibariyle.
Tekrardan prim borcu bulunmadı.
Aynen dilekçe verip bu şekilde yapıyorlarmış borcu.
Tarih neydi orada?
Ama bu bizim istediğimiz mi?
Yok şimdi
Borcu yoktur olması
18 11 2025.
borcu yoktur yazacak.
gerekmiyor mu?
Aynen dilekçe verip bunu yapıyorlarmış da şimdi 18-11 bugün ayın 21'i.
18 11
Geriye dönük 2 gün müydü 3 gün müydü?
20, 19,
3.
Hatırlamıyorum.
18,
21 Kasım.
3. 3 gün tam sınırda.
18 uygun ama tamam ama yine de şey değil. Borcu yoktur yazısı.
Aynen. Şimdi şuradan kontrol ettiğinde biz de onu göreceğiz o zaman.
Ne?
Aynen.
Tamamdır.
Tamam.
Şimdi şu ne? Teminat detayı da teyit sonuç formu. Borç detay.
Bunu yaptık.
İmzalayan detay bilgileri diyor. Bu ne? Vekaletnameye bakalım. Bunu göremiyoruz ama.
Yavaş geliyor.
Aynen faydalı.
Hmm.
Tamam bakmıştık zaten.
Bayram yazar geldi. Evet.
Tamam.
Tamam.
Müştereken olunca mıydı?
İkinci firmamız Tat Atık Yönetimi. Teklifini açıklıyorum. 99 milyon 999 Türk Lirası.
Az önceki. Aynen. 3 milyon.
Geçici teminatı 3 milyon Türk Lirası.
Uygun.
Geçerlik 31.03.2026.
Tarih o da uygun.
Hesabında değil.
Tamam. Vergi borcu SGK'ya bakalım.
Hı.
Tamam. SGK
Bu da aynı.
Ama
21 son 20 güne ait.
20 son gün. Evet.
ben sağlamasına koyayım. Ama yine bu
Böyle görünen alakalı borçlar olduğunda. Tamam.
bakarız.
Kontrol edilecek zaten. Tamam. Biz geçmiş şey.
Tamamdır. 2025 Taksim 168 99 46 ihale kayıt numaralı NPK'lı sıvı organomineral ve sıvı mikrobiyal gübre mal alım işi ihalemize katılımınızdan dolayı idaremiz adına teşekkür ederiz. İhalemizin sonucu elektronik kamu alımları platformu üzerinden tarafınıza bildirilecektir. İyi günler dileriz.
Daha temiz.